Evet arkadaşlar, Agresif Doktor YouTube kanalında uzunca bir aradan sonra yine içinden geçme yayınla değerli dostlarımıza merhaba dedik.
The blue team has scored for the first time.
Hadi bakalım Recep Güllüler, hadi bakalım Recep devirebilecek mi acep? Hadi bakalım gençler. Ulan oğlum sizi var ya, sizi var ya ortadan ikiye böleceğim, ortadan ikiye. Çoktandır Valorant yayını yaptığımız için arkadaşlar bu hangardaki hileciler bizi özlemiş. Dedik biz de şu hileci kardeşlerimize bir merhaba diyelim. Şu kardeşlerimizi bir öldürelim, bir içlerinden bir geçelim istedik.
Killing spree for the blue team.
Ondan sonra aldık elimize sazımızı. Bizim sazımız da bu kardeşim. Bizim sazımız da bu. Silahımız yani. At, avrat, silah. Üçü bir arada gidiyor. At, avrat, silah. Evet, saldırın gençler, saldırın gençler, saldıray. Senin ağzını kırarım, ağzını. Tabii arkadaşlar, sevgili hileci kardeşlerimiz bizi bayağı bir özlemiş. Onlar bizi özler de biz gelip de sizi öldürmez miyiz? Oğlum siz özledik Yavuz abi, özledik agresif abi, gel bizi öldür deyin. Ben her zaman gelir öldürürüm sizi. Oğlum yani bu çok zor bir şey değil ki.
Killing spree for the blue team.
Siz yeter ki deyin ki abi gel bizi öldür. Siz öldür dediğinizde ben sizi öldürmedim mi lan namussuzlar? Konuşma lan. Siz Yavuz abi, agresif abi gel bizi öldür dediğinizde ben size öldürmedim mi? Ben size kıymaz mıyım? Yavrularım.
The blue team is in the lead.
Evet arkadaşlar, çoktandır dediğim gibi içinden geçme. PUBG Mobile oynamıyorsun abi. PUBG Mobile oynamıyorsun abi diyordunuz. Alın size PUBG Mobile. Oğlum ben PUBG Mobile oynadığım zaman PUBG Mobile oyuncuları ağlıyorlar. Abi diyor sen Riot Games'in resmi oyuncususun. PUBG Mobile'e ne olur girme diyor. Sen oynadığın zaman diyor biz hangarda diyor sayı alamıyoruz diyor çocuklar. Bak görüyor musunuz? Ondan sonra diyorsunuz Yavuz abi rakibi ağlattı. Ne yapayım oğlum, ağlatmayayım da. Aha şunu ne yapayım ben?
Killing spree for the blue team.
Hıyar gibi geliyor üzerime. Salatalık turşusu gibi geliyor. Salatalık gibi geliyor namussuz. Vay gavurun namussuzunun oğluna bak hele ya. Ya şu hayır mübarek Ramazan'da ya beni zor duruma düşürüyorsunuz ya. Allah Allah. Baba baba bak kafayı uzatmış bak. Ana ölmüyor lan. Direkt kafa atıyor ha bu arada. Hileci direkt kafa atıyor. Senin attığın kafanın gözün, ben senin kafanı şimdi yararım. Al bakalım, tut bakayım şunu. Abi bunlar niye ölmüyor ya? Bunlar niye ölmüyor ya? Bana biri anlatsın ya bunlar. La oğlum siz niye ölmüyorsunuz? Az önce çatır çatır ölüyordunuz. Şimdi niye ölmüyorsunuz la? Herhalde hileyi daha yeni açtılar. Oğlum daha yeni mi anladınız agresif doktora karşı oynadı? Tamam, hileyi bunlar daha yeni aç. Daha yeni uyandılar. Yenileceklerini anladılar ya. Az önce sayı alamıyorlardı, şimdi sayı vermiyorlar. Sizin açtığınız hileye tüküre.
Great. You're about to win.
Oğlum bu ne yapıyor lan burada?
The red team doesn't have a lot of time left.
Ne yapıyor lan burada? Allah! Benim pingim çok kötü arkadaşlar. Çok kötü pingim var. Allah! Pingim çok kötü pingim. Allah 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 Allah. Pingim. Aha! Pingim çok kötü. Ben o yüzden öldüremiyorum ya. Neyse.
Blue team victory.
Evet. Geçmiş olsun. Hadi güle güle kardeşim. Hadi güle güle. Hadi işinize gücünüze bakın. Hadi kardeşim. Arkadaşlar ping uçtu gitti. Oyunun sonlarına doğru adam öldüremedik. Kusura bakmayın ama şimdi bunun intikamını, atın intikamını alacağım şimdi. Atın intikamını size göstereceğim. İnşallah pingimiz düzelmiştir. Kaçmışlar zaten. Takımın yarısı kaçmış. Abi saygı kalmadı demiş. Aynen öyle. Evet başlayalım. Başlayalım şöyle güzel bir vuruşlarla dolu. Güzel bir oyun sergileyelim. Arkadaşlar 120 FPS videosunu ben zaten yayınladım kanalda. Selamun aleyküm arkadaşlar. Agresif Doktor YouTube kanalında canlı yayındayız. Ulan pinge bak ya. 150-160 pingim 2, oha!
Team match, let's go.
200 pinge çıktı ya. Neyse 200 pingle de biz oynarız ya Allah'ın izniyle.
Blue team has scored for the first time.
Allah'ın izniyle biz 200 pingle de oynarız oğlum bizim. Helal lan gençler. Davara dalar gibi dalıyor gençler bu arada. Vallahi billahi bizim gençlerimiz bir ayrı bir, bizim gençlerimiz Avrupa'nın gençlerinden daha farklı bakıyor olaya şimdi şöyle. Evet, davara dalar gibi dalıyorlar ya. Dalın uşak. Oğlum benim oynamama gerek kalmadı la. Ana. Pinge bak. Pinge bak, pinge bak, pinge, pinge. Ping yüzünden oyun oynayamadım ya. Neyse. Bizim elemanlar hallediyor. Ping yüzünden oyun oynayamadım. Yemin ediyorum oyun oynayamadım. Neyse ya, oyun bizim.
Oğlum bunlar ne yapıyor la? Hiç kendi yerinden çıkmıyor bunlar. Ne yapıyor bunlar? Oğlum sizin bir sıkıntınız mı var? Bir akli bir sorunuz mu var lan? Siz oyun oynamaya gelmediniz mi lan buraya? He? Abi bak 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 ne yapıyorlar bak. Bak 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 bak. Yat lan aşağı. Ben anlamadım la bunlar ne yapmaya çalışıyor.
The blue team is in the lead.
Bunlar hiç kendi sahasından çıkmıyor. Allah Allah. Ping yüzünden. Şunu bir tutun bakalım.
The blue team is unstoppable!
Neyse bizim elemanlar alıyor zaten ya.
Killing spree for the blue team!
Anam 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 anam. Direkt kafa headshot çaktı la, headshot. Gençler size güveniyorum gençler. Pingim çok kötü gençler. Gençler çok kötü pingim var ya. Çok kötü. Çok kötü çok. 275 ping. Oha oha. 8 asist 4 kill arkadaşlar. Kill alamıyoruz pingten dolayı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videomuzu durdurup sol alt köşeden pingimizi görebilirsiniz. Şu anda 700'lere kadar çıktı ping. Niye böyle çıktı? Ben de bilmiyorum ama pingten dolayı yapacak bir şey yok. Bizim elemanlar öldürmeye devam ediyorlar. İndim derelere taş mı?
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ulan bu ping ne kadar kötü bir şey arkadaşlar ya.
Cover me.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Blue team victory.
Sonuncuyu da ben aldım ve 7 kill 8 asistle 275 pingle arkadaşlar. Yine MVP olma, daha doğrusu MVP değil de oyunu kazanmayı başardık. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Umarız bir başka yayında, bir başka PUBG Mobile gecesinde siz değerli dostlarımıza merhaba diyebiliriz. PUBG Mobile videoları gelsin abi gelsin abi diyordunuz. Alın size PUBG Mobile videoları. Akşamları canlı yayınlarda yine 1 saat 2 saat PUBG Mobile yayınları oluyor arkadaşlar. Sizler de yayınlarımızı Nimo TV'den, Twitch'ten, DLive'dan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Tabii Valorant yayınları artık PUBG Mobile'dan daha fazla oluyor. <clears throat> Bunu da herkes biliyor arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz. Ulan 275 pingle de yani oyun kazanılmaz ki. Ama takım iyiydi. Takım güzeldi. Takım güzeldi arkadaşlar. Şimdi bir şey diyemeyiz. Hadi eyvallah. Seviliyorsunuz. 9000 abonede arkadaşlar kutular açılacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi eyvallah.